Bana göre asıl gerekçe FETÖ değil, oradaki müzakerelerdeki bir tıkanıklık. Fakat işte 85 milyon ne olduğunu bilmiyoruz. Müzakereler an beyan bütün hareketleriyle alınan yollarla açıklanmaz ama ben mesela bu meselede şunu bir türlü anlayamadım. Yani bu müzakerelerde bir garantör devlet yok. Yani hani normalde o silah bırakmalarda falan dünyadaki örnekleri de böyle. Bence orada var tıkanıklık ama hem o sürece umutsuzluk olmasın hem de FETÖ diyelim. Biz zaten FETÖ dediğimizde herkes susuyor. Çünkü düşün bak, başka bir gerekçe söylenseydi belki herkes konuşacak ama FETÖ yararlanmasın diye deyince bir ağız birliği edilmişçesine susulabiliyor. FETÖ böyle bir maalesef döndü artık, yani nefret objesine döndü, döndürüldü. Ben o yüzden de bilerek FETÖ dediklerini düşünüyorum. İktidar cenahı da çok iyi biliyor ki bu FETÖ mensubu denen insanların hiçbirisinin şiddet ve cebir içeren bir eylemi 9 yıllık periyotta da olmadı. Zaten öyle tuhaf bir örgütten bahsediyoruz ki 15 Temmuz öncesi de bir silahlı eylemi yok. 15 Temmuz sonrası da yok. Baktığınız zaman silahı mühimmatı da yok. Hani feshediyorum dese iade edeceği silah da yok. Şimdi böyle bir yapının asla onlar çıkmasınlar ülke için çok tehlikeli. O yüzden biz bu paketi erteledik. Bu kadar mühim bir barış sürecini bile erteledik 4 ay denmez yani. Ben buna çok ikna değilim.